Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES çekiyoruz arkadaşlar tekrardan. Bayağıdır çekmiyorum arkadaşlar. İlhan'la beraber maç yapacağız. Arkadaşlar hemen bunları da alalım. Arkadaşlar bu arada harika İlhan Gündüz kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar açıklamaya linki bırakacağım kanalın. Oradan bakarsınız. Gol oldu diye hemen girelim arkadaşlar. Destansı oyuncusu. Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar Harika İlhan Gündüz'ü yazın.
Gol!
Zaten çıkarım. Arkadaşlar benim kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim ve mutlu olurum. Kal- kalp atanlar kalp atacağım. Abone olup şey abone olup like atanlar, yorum yapanlara.
Yorum yapan.
Yoruma da yoruma da şey yazalım. Yorum, yoruma pes yazalım.
Bunun e, şeyi ne olsun? Hayır ya başka bir şey olsun.
O zaman Muslera yazalım.
Evet kadromda da Fernando Muslera var. doksan birlik arkadaşlar. Arkadaşlar hemen.
Fenerlerde Livakovic yazsın benim şeyime girip. Ben Fenerliyim. Annem geldi en son.
Arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Kariyer hedeflerini de alalım. Takım oyun tarzı top çevirmeyle var.
Ben Arjantin şeyini açıyorum. Açıyorum.
Arkadaşlar yanında Yağız da var.
Hmm, seçti.
Gol oldu zaten. Hemen. Arkadaşlar bayağı param var. Çabuk. Özel oyuncu listesinde arkadaşlar. Şöyle şimdi.
Mbappe var yüzlük. Daha yeni gördüm.
Arkadaşlar Mbappe açıyorum. Arkadaşlar inşallah Mbappe çıkar, amin.
Arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız Mbappe çıkacak.
Bir de Mbappe çıkıyormuş gerçekten.
Ay inşallah. on numara hadi. on dört numara ya. Robert.
Robert çok iyi.
Robert. Robert.
Çok iyi.
Robert. Göbek ama. seksen ikilik bakalım.
Ama yine de siz abone olup like atın.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de istiyorum.
Hani? Bunun için yüz şey gerekiyor. Bende otuz tane eksik arkadaşlar. Arkadaşlar oyun planını da şöyle göstereyim ben size. seksen ikilik göbek. Hemen değiştirelim. yetmiş dörtlük.
Fernandes çıktı bana. Göbek çıktı bana da Ensar'ınki gibi.
Arkadaşlar çıkıyorum. İlhan'ı maça davet edeceğim şimdi arkadaşlar. İlhan'la maç atacağım.
Evet.
Bir
Arkadaşlar bu maçı abim kazanırsa kanala abone olup like atın.
So'ya bunu koyacağım.
arkadaş maçı. bir ve bir adası.
Ben
Oluştur. İlhan hadi.
sol bek değiştirdim. Bekler misin bir dakika?
Burada değiştirirsin hadi.
Bir dakika.
Arkadaşlar hemen maç ayarları diyelim.
Arkadaşlar şapkam
Standart altı dakika olsun.
şey şapkam üstünde ne var bili, bilenler kanala abone olup like atsın yorumlarda.
Her şeyi yapın, like atma yapalım Hasan. Mükemmel yapalım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Yorumlara yazın. Kondisyon iç sahada ve deplasmanda mükemmel mi olmalı? Sizce ne olsun? Ben mükemmel yapıyorum.
mükemmel olmalı. Ben de mükemmel yapıyorum. İkisini de mükemmel yapma. En alttakini şey yapacaksın. Birinci yapacaksın. E, birinciyi mükemmel yapma.
Hadi.
Yanlış yaptım ama.
Hadi.
Bekle.
Arkadaşlar ben İlhan gelince tekrardan videoyu başlatırım. Arkadaşlar İlhan geliyor.
Geliyorum. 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 Geldim.
Gelmedi.
Geldim.
Geldim, maça baş.
Maça gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen İlhan'ı bir güzel gömeyim. Atın.
Ben Ensar'ı sahaya gömecek ama Ensar beni mezara zor gömer.
<laughs> Arkadaşlar ne diyor bu?
Uy. Ensar ağlamayacaksın, tamam mı?
Biz mezarın üzerine, biz sana, ben sana çiçek vermem. Mezarına çiçek atarım. Uuu arkadaşlar lafı duydunuz.
Laf, lafı sana sokarım ama bekle.
Arkadaşlar takımımı görüyorsunuz. Arkadaşlar linç yemeyelim lütfen. İlhan'ı linç yiyebilirsiniz hemen. Hemen kanalına girip linç yemek bedava. Diyor, şaka yapıyorum arkadaşlar, sakın linç atmayın. Arkadaşlar İlhan'ın takımına görelim. Arkadaşlar İlhan'ın takımı da güzel.
Ben, ben daha yeni açtım arkadaşlar. O yüzden.
Arkadaşlar şuradan formaları İlhan değiştirme sakın. Tamam mı?
Değiştirmedim.
Seninki de Fenerbahçe. Fenerbahçe Galatasaray derbisi arkadaşlar. Kesinlikle alacağım. Çok eminim arkadaşlar. Hadi İlhan.
Formamı değiştirdim.
İlhan.
Beyaz forma yaptım.
Yapmadıysan bile seni sahaya gömeceğim.
Ben seni daha çok B M F S. X A X A V K Sen beyazsın.
Kavi lan o. Xavi, Xavi. Xavi o Xavi. Arkadaşlar Ronaldo. David Alba.
Görüyor musun beyazsın?
Evet çok iyi.
Aslında biraz daha yakıştı ya.
Yok ya.
Arkadaşlar abone olanlara İlhan Gündüz hesabında yarın veya bugün şey gelecek, P U B G maçı gel, P U B G gelecek.
P U B G yarın.
Veya bugün atacağım.
Arkadaşlar çok kötüyüm.
Arkadaşlar P U B G'de çok iyi F P S'lerim var. Evet. Yarın veya yarından sonra canlı yayın açacağım. Arkadaşlar. C P de atacağım.
Canlı yayın açamazsın ki.
Açabilirim.
İlhan. Daha kaç abonesin, canlı yayın açamazsın. İlhan en az elli abone olman lazım.
Arkadaşlar yapamayacağım şu an.
Arkadaşlar canlı yayın açacağım diyor. Daha YouTube'a yeni başladım.
Ne var ya, beş abone olur.
beş abone.
Arkadaşlar bana abone olmadığınız için ben canlı yayın açamıyorum. Canlı yayın açınca R P dağıtacağım bakın arkadaşlar. Ve üç dağıtacağım. Çünkü kredime para verdim. Artık Brawl Stars da alacağım.
Ya.
Brawl Stars da yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar benim acilen gol bulmam lazım. Ronaldo falan çok kötü arkadaşlar. Veya, veya ben çok kötü.
Sen kötü olduğun için sen. Arkadaşlar beni burada yenebilene helal olsun yani.
Değil mi İlhan değil.
Dinleyen olsun. Aha bak göbeğinden sekti. Koşuyoruz, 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 koşuyoruz. Bu oha faul yapmaz mı ya?
Ne falan lan?
Aferin.
Ya cidden.
Kalecinin yetmiş yedilik arkadaşlar çok kötü ama bilmezsin kesinlikle.
Arkadaşlar bende Thomas Müller var. Benimki de yeni arkadaşlar.
Thomas'ın da Thomas çok iyi oyuncu. Oyuncu.
Arkadaşlar iyi ki Harry Kane'i almadım, yoksa hiçbir kupa alamazdım.
Arkadaşlar
Sen kırmızı mısın lan?
abone
Ben kendime göre kırmızı ayarladım.
Abone olursanız lütfen çok sevinirim. Bana hiç abone olmuyorsunuz. Sonra da şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Niye abone olmadım diye bana niye hiç atmıyorsun? Niye R P atmıyorsun? Niye elmas kulüpleri atmıyorsun? Arkadaşlar siz bana şey yapmıyorsunuz ki. Abone olmuyorsunuz ki.
Daha yeni başladım oğlum.
Bugün canlı yayın açtım Ensar.
Ne açtın İlhan?
Açtı.
Açamazsın ki.
Sen açabilir misin?
Ben açarım.
Bugün açtım hayatta. Kaç kişi geldi biliyor musun? Zero. Çünkü açmadım.
Lan hadi.
Arkadaşlar çok iyi paslaşıyorlar. Muslera'yla bozmak istiyorum.
<laughs> Aynen bozamadım de diyemiyor da.
Koşmadı ya. Koşmadı. Zaten izledim. Uzun top. Çok iyi top atan Hemen Doku.
İlhan ya.
Arkadaşlar
Korner. Ama ilk yarı bitti.
A A A A.
Arkadaşlar ben bu maçı, ben bu maçta beraber kalamam.
Arkadaşlar kaybetmek berabere gerekiyor. Çünkü mecburen gol attırmadım.
So it's been even so far. Which way will things go in the second half?
Penaltılar.
Ours, of course.
Aa, tam penaltılardan ama.
Penaltıları da ben çok iyi. Bak ben kalecinin ne yapacağım çok iyiyse kalecinin ne diyor.
<laughs> Sen şey misin bir tane?
Penaltılardan anlıyorum.
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bir tane şey vardı. Ee, neydi? Bir tane YouTuber vardı arkadaşlar. Mesela ben oraya attığım için şu, ben ortaya attığım için şimdi sola atacak diye gülüyordu hepsine. O kendini o zannediyor ya. YouTuber'ın ismini unuttum arkadaşlar. Lütfen yorumlara yazın.
Ben zaten arkadaşlar ismini bilmiyorum.
Vereceğim. Ama gol atamıyor arkadaşlar. Ben böyle.
Atıyor.
Bak atamadık ya.
Ha ben mi?
Bak atamadık atamıyor. Bak bak. Bak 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 bak. Bir sefer bir sevinci yaşıyor. Arkadaşlar abone olursanız gol atarım.
Arkadaşlar gol at. Arkadaşlar abone olursanız İlhan güçleniyor.
Her like ve abone benim güçlenmem.
Arkadaşlar Muslera'yla çıkacağım.
Muslera, Muslera çıkıyor da.
Aa arkadaşlar. Arkadaşlar Muslera'yla çıkacaktım.
Gol sevinci yaşıyor. Bam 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 bro. Arkadaşlar golü atan Kulommuani. Ensar bir bir oldu. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Muslera'yla çıkacaktım.
Çalım atamadın.
Çalım atamadım.
Gökkuşağı mı yapacaktın?
Yok lan. Sağ sol yapacaktım.
Yapamadığım için artık bir
Thomas Müller'den top mu alacaksın?
Ben mesela seni yönetsem ne olur?
Sen kimin yanmak? Arkadaşlar bir tane Muslera'yı çıkartayım dedim. Hata yaptım.
Bir dakika arkadaşlar.
The attendance for this
Aa arkadaşlar olmadı ya. Of.
three hundred six.
Gitmiyordu. Ronaldo. Şöyle hep yavaş vuruyorum ben ya. Şey.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
<laughs> Arkadaşlar uçtu top.
Kim vurdu?
Alaba.
Alaba mükemmel vurdum. Buradan da Alaba'ya selamlarımızı diliyoruz.
<laughs>
Ronaldo'ya da. Abi Besuri diyor. Bazen de şaka yapıyoruz arkadaşlar. Diyenler bizim kalbimizdir.
Arkadaşlar Ronaldo Keko dans öğrenmiş. Bilenler var mıdır?
Arkadaşlar Ronaldo Suriye'de yaşıyormuş. Bilenler var mı?
Ne Suriye'si lan? Arabistan.
He, Arabistan'da yaşıyormuş.
Arkadaşlar, arkadaşlar atak yapıyorum ama gol atamıyorum.
Bilenler var mı?
Bilmeyen yoktur bence.
Bazı kişiler belki de bilmiyordur.
Orta sahadan gol atmaya çalıştım. Muslera atmam biraz zor zaten.
Kafa, kafa pası. Kafa pası, kafa pası. Olmadı bu kafa pası.
Of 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 of.
Olmadı bu.
Mor pas yapınca yavaş vuruyor ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ver pası.
Aşırı öylesine oynaşıyordum ya.
Aç. Aç ortayı, vur ortaya.
Neymar Junior devrimi.
Aldı topu. Attı ara pası. Attı. Attı. Aha. Bu maç penaltıya kalacak tahminim. Ensar sence nasıl olur maç?
Bence ben alacağım.
Bence penaltı. Direkten dışarı. Arkadaşlar Ensar atamadı golü.
Çok arkadaşlar doksan altılık normalde Neymar ama ben de doksan dokuz oynuyor.
Aslında yüz bir oynuyor. Ensar daha basmamış. Luis Aramon'u alsa
Yo full basık şu an.
full baskı ama Luis Aramon'u alsa şey oluyor. yüz birlik oynuyor.
Alakası bile yok.
yüz birlik oynuyor. Neyse arkadaşlar.
Hop.
Arkadaşlar Neymar yüz birlik oynuyor diyenler yoruma yazsın arkadaşlar.
Yorumları da full dolduracaksın ama.
Harika
There will be three minutes Added time.
<laughs> Arkadaşlar çok güçlü vurdum.
Cidden atamadım. Çok iyi atamadım.
Arkadaşlar Ronaldo ile çok yukarı vurdum.
Ronaldo'nun ayağı bozuk arkadaşlar ya. Çok sert vuruyor adam.
Ya arkadaşlar yalan.
Bir vurdu mu birisinin bacak kırıyor.
Yo ben yanlışlıkla vurdum. Yavaş da vurabilirdim ama.
Hadi bakalım.
David Kane'le ben çıkarım buradan.
Evet. Ken kaptırdı. Top kaptırdı Ken.
Ya bitti.
Devre arası. Ay şey, ikinci yarı. El. Hmm, uzatma var.
Oyun planları gireyim ya. Şöyle bir
As scores are level after ninety minutes, there will now be thirty minutes of extra time.
Bak orada. Sen şeyi oynatmış.
Bu
Arkadaşlar. Ensar'a yüz diyoruz.
mu?
Bir bu. Sol kanat doksan iki. seksen altılı oynatıyorsun şu an.
Aynı değişmiyor ki.
Değişiyor.
Al. Değişmiyor aynı. Hem de o daha iyi. Şey.
Bruno Fernandes.
Diğeri diğeri. Değiştir vereyim.
O değiştirme hadi. Arkadaşlar Ensar çok bekletiyor. Korktu. Bak doksan iki. Arkadaşlar Ensar çok bekletti bize. Özür dilemesi lazım.
Ya ne beklettin ki sen?
Evet, bekledi. Sizi bekletti. Özür dilemesi lazım size.
Şarkı gol atacağım.
Ona pas atamadı. Sonra atamadı. Ensar atamadı. Atamadı. Ensar. Arayı verdi. Uzun top. Cansu. Kafayla müdahale yaptı. Cansu. Pası güzel attı ama evet.
Offside.
Sen yaptın.
Offside offside bak.
Arkadaşlar offside yaptı Ensar. Ensar.
Ben şeyi açmadım, offside tuzağını. Aha tamam.
Niye açmadın?
Offside tuzağı.
Yeni geldi.
Arkadaşlar abim nasıl offside tuzağını açmadı.
Oha, offside tuzağı nerede aç? Buradan. Otomatik maç testi. Oyuncu değişikliği yok. Offside tuzağını açalım. Şimdi defans düzeyini de açalım. Kendisi hazırlasın.
Canlı yayın yapacağım.
İlan açamazsın.
Hayır, öyle değil mi? Maçta. Maç izle. Aa, canlı yayın gibi.
Canlı yayın oynamıyorsun ki. Hı.
Canlı yayın kameraya git, oradan yapabiliyorsun.
Hı. Yok ya.
Yok yok, böyle daha iyi.
Yok yok. Böyle daha iyi. Ne olursa sevmem.
Yakınlaştırıyorum.
Arkadaşlar hemen David Köhn.
Ensar.
Ama böyle.
Arkadaşlar Ensar faul yaptı galiba.
Yok arkadaşlar hiçbir şey yapmadım. Hakem dedi.
Aha.
Penaltılara gitmiyor daha bir yeri daha var.
We're expecting traffic to be heavy after the final whistle today.
Bak. E, bacakları arkasında. Ben sana ne dedim? Penaltıda mı dedim?
Penaltıya daha gitmedi belki ben. Şimdi gol atacağım. Atacağım belki. Mesela yani.
Mesela uçayım mesela.
Nereye? Ne yapıyorsun?
Ne diyorsun?
Benim oyuncular çok kötü. Yorulmuş hepsi.
Hadi.
Bir dakika.
Ensar döverim bak ha. Arkadaşlar Ensar hep bizi kötü yani. Özür dilemesi gerekiyor ama dilemiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar oyuncu değişikliği yapıyorum yani.
Yapamazsın. O arada yapıyor artık.
Arkadaşlar oyuncularım çok düşmüş. Siz de görüyorsunuz şu. O yüzden değişiklikler yapıyorum.
Ben de değişiklik yapıyorum arkadaşlar.
Ronaldo dursun arkadaşlar.
Hmm, şimdi. Abi sen de
Arkadaşlar bazı çok değişiklik yaptım. Hadi.
O zaman ne değişiklik yapmam lazım? Hmm.
Hadi İlhan da. Daha gol atacağım hadi.
Nasıl?
Atacağım. Atacağım.
Arkadaşlar sanki yaklaştım.
Substitution for Galatasaray. Number seventeen, number twenty-five, Thomas Muller.
David Köhn çıktı arkadaşlar. Thomas Hernandez. Barış Alper.
Coming on the field, number five, Hernandez.
Nasıl
Ha, Barış'ı soktum.
Number nine,
Türk
<laughs> Evet.
Türk Türk.
Türk lan o. Barış Alper. Allah gole gidiyor.
Emre, Witsel, Witsel çok iyi toplar, Witsel, Witsel. Hernandez, Thomas Hernandez.
Ondan bende de var.
Bu sende de mi oyunda?
Ha. Daha yeni sıktım.
Aa, ben anlatıyorum çok iyi.
David Köln ondan iyi. Penaltılar.
Ya.
Arkadaşlar penaltıda kim yener sence?
Arkadaşlar İlhan diyorsunuz. Beğenin, Ensar diyorsunuz, abone olun arkadaşlar.
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
Ha, tavşan gelmiş.
Arkadaşlar Deniz geldi, benim küçük kardeşim. Bilenler vardır arkadaşlar. Videomda gösterdim, hatırlamıyorum.
Cristiano Ronaldo kullanıyor.
Ronaldo mu? Aa, arkadaşlar Ronaldo.
Benim tahminim çok iyidir baba.
Abi, abi gizemli mi? Gizemli mi?
Destansı. Hadi vur. Ya ben o tarafa atlattım ama.
Ne? Buradayım. Bye bye. Bye bye.
Oh arkadaşlar.
Burnunu sıktı. Anne. Abimin burnunu sıktı.
Şaka, ay ben şaka yapıyorum.
Hayır. Senin videonu seviyorum.
Abi gizemli mi?
Hayır. Hayır. Destansı.
Destansı pembe değil mi?
Mor.
Oğlum. Abi o da mı destansı?
Arkadaşlar gol attım. Biraz sustum. Oo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi atlatmıştım ama Muslera atlamadı. Muslera işte.
Ya.
Ah! Arkadaşlar benim bunu tutmam lazım. Yoksa kazanamayacağım. <laughs> Son anda çevirdim arkadaşlar. Gördünüz. Şampiyonu.
Arkadaşlar videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mutlu kalın Mario Icardi. Mario Icardi.